Herkese merhaba. İşte birbirinden farklı haberlerimiz. Hemen başlıyoruz. Bolu'da Ahmetler Köyü'nde yaşayanlar bu aralar isyanda. Nedeni ise ağır tonajlı araçların köydeki evlere ve yollara zarar vermesi. Daha fazla dayanamayan köylü ayaklandı. Köyün tüm giriş çıkışlarında lastik yakarak duruma tepki gösterdi. İskenderun'da öğrencilere çevre bilinci kazandırmak için çevre deneyi gerçekleştirildi. Okul idaresi tarafından öğrencilerin geçtiği koridora pet şişe bırakıldı. Sınıflardan çıkan öğrenciler merdivenden inerek dışarı çıktı. Birçok öğrenci pet şişenin üzerinden geçip giderken sadece bir öğrenci Bora Sarı gördüğü şişeyi alıp çöpe attı. Ödülü de çeyrek altın oldu. Rus bir adam aşırı alkol aldıktan sonra sokağa çırılçıplak çıktı. Önce üst kıyafetin ardından pantolonunu ve iç çamaşırını çıkaran adam sokakta dolaşmaya başladı. Tabii ki de vatandaşlar hemen cep telefonunu aldı, onu görüntüledi. Ardından polise gidip görüntüleri gösterdiler ve o Rus'tan şikayetçi oldular. Ve polis tarafından da evinde gözaltına alındı. Yeni Zelanda'da çok ilginç bir olay yaşandı. Bir hırsız kuyumcuya girip kolye çaldı. Ancak kuyumcu çalışanları dükkanı kapatıp polise haber verdi. Ekipler geldiğinde o hırsız ne yaptı biliyor musunuz? otuz üç bin beş yüz seksen beş dolar değerindeki kolyeyi yuttu. Şimdi sıra o kolyeyi oradan çıkarmakta. Şimdi ekranlarınıza bir köpek bir de kedi görüntüsü getireceğiz. Köpeğini motosiklete bindiren sürücü trafikte ilgi odağı oldu. Diğeri de Bakırköy'de Atatürk Ormanı'nda susayan kedinin çeşmeden kana kana su içtiği anlar var. Bu görüntülerle veda edelim.